Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esma-ül Hüsna'dan El Mecid Celle Celaluhu ismini konuşuyoruz. Mecid, şanı yüce olan, güzel fiillerin, lütfun, keremin sahibi, eksikliği, zayıflığı olmadığı için övülmeye layık olan, yaratışındaki muhteşemlikten dolayı övülmeye layık olan, yüceliği aşikar olan, kolaylıkla anlaşılabilen, asil, şerefli, cömert olan, kainatta yüceliğini herkesin görebileceği şekilde apaçık belli eden, kendisine iman edenler ya da etmeyenler fark etmeksizin herkesin farkına varacağı şekilde muhteşem bir kainat yaratan, ister mümin, ister kafir olsun, tüm insanlar duyu organlarıyla, akıllarıyla Allah'ın şanının ne kadar yüce olduğunu fark ederler. Bu iki sınıf insan da gördüklerinin dışında görmedikleri, anlayamadıkları eserleri muhteşem olan bir şanı yüce sanatkarın farkındadırlar. Bu gerçeği kalp ile tasdik edip dil ile ikrar edenler mümin olur. Her şeyin farkında olduğu halde inat edip şanı yüce olan Allah karşısında ben gerçeği görmedim diyerek gördüklerini örtbas etmeye çalışanlar kafir olur. Şu muhakkak ki Rabbimizin şanı çok yücedir. O ne bir eş edinmiştir ne de çocuk. Cin suresi üçüncü ayet. Elçiler de Allah'ın işine mi şaşırırsınız? Allah'ın rahmet ve bereketi üzerinizdedir. Ey hane halkı! Şüphesiz ki o övmeye layıktır, şanı yücedir dediler. Hud suresi yetmiş üçüncü ayet. Allah'ın isimleri olan Mecid, şanı büyük, yüksek, lütuf ve ikramı bol demektir. Allah her türlü eksikliklerden yücedir, şanı büyüktür, lütuf ve keremi çoktur. Her türlü övgüye layıktır. Affı, ihsanı, rahmeti ve yardımı sonsuzdur. Nimetleri saymakla bilmez, bitmez. Velhamdülillah.